Başka bir e, konumla, başka bir ünvanla geldim. Türkiye Büyük Millet Meclisi Meclis Başkan Vekili sıfatımla bugün buradayım. E, öncelikle bunun altını neden çizdim? E, egemenliğin kayıtsız şartsız millete ait olduğu ve milletin de bu egemenlik hakkını parlamentoya gönderdiği vekiller aracılığıyla, milletvekiller aracılığıyla kullandığı bir e, sistemde egemenlik hakkını kullanmak için e, oy verdiği ve e, milletvekili olarak yasama faaliyeti yürütmek üzere görevlendirildiği Sayın Can Atalay'ın e, mazbatasını almış olmasına ve mecliste kaydının yapılıp yemin için isminin dahi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde e, anons edilmesine ve hatta hatta geçtiğimiz günlerde e, Meclis Başkan e, Meclis Başkanı adaylığının da kabul edilerek oylamaya katıldığı bir süreci yaşadık. E, Sayın Can Atalay Hatay halkının iradesiyle yaklaşık yetmiş altı bin altı yüz civarında Hataylı yurttaşımızın e, oylarıyla milletvekili olarak seçilmiş e, ve milletvekili olarak seçilen e, Mustafa Can Atalay'ın bugün için e, olması gereken yer burası değil, parlamento çatısıdır, parlamento binasıdır. Meclis Başkan Vekili olarak öncelikle yasama faaliyetlerini yürütmek üzere anayasal hakkı kullandırılmayan, anayasamıza göre, anayasanın altmış yedinci maddesine göre özellikle E, milletvekili olma, seçilme ve milletvekili olarak yasama faaliyeti yürütme hakkı ihlal edilen Mustafa Can Atalay'ın, e, Şerafettin Can Atalay'ın e, bugün e, burada bulunması değil, meclis çatısında olması gerektiğine vurgu yapmak istedik.
Şerafettin.
E, milletvekili adaylığı başvurusu Yüksek Seçim Kurulu tarafından kabul edilen, e, milletvekili seçimlerine giren ve milletvekili seçimlerinden sonra milletvekili seçerek mazbatasını alan Sayın e, Can Atalay e, parlamentoda e, anayasal hak olan ve kendisine bu oyu veren milletin iradesini e, orada mücadelesini vermek üzere parlamento çatısı altında olması gerekmektedir. Burada e, bugün e, Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı'na da bir çağrı yaptı Sayın Can Atalay ve derhal görevini yerine getirilmesi ve parlamentonun ve milletin egemenlik hakkının temsil edildiği milletvekilinin yerinin anayasaya göre anayasal kuralları uygulayarak parlamentoya dönmesinin sağlanması gerekiyor ve e, bunu kendisi talep etti içeride ziyaretim sırasında. Biz de şunu söylüyoruz. Burada artık bu saat itibariyle mazbatasını alıp seçim e, seçilmiş bir milletvekili sıfatını kazanan Sayın Can Atalay burada Can Atalay olarak cezaevinde tutulmuyor. Kendisine oy veren Hatay'ın, Hatay halkının yaklaşık yetmiş altı bin altı yüz civarındaki Hataylı yurttaşın burada iradesi şu an e, cezaevinde ve onların iradesi vatandaş cezalandırılıyor, seçmen cezalandırılıyor.
E, o nedenle e, biz buradan e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde e, Sayın Can Atalay için derhal Meclis Başkanı'nın görevinin gereğini yerine getirerek bir an önce tahliye edilmesini ve Anayasa seksen üçe göre e, milletvekili olarak parlamento çatısı altında yemin ederek göreve başlaması gerektiğini ifade etmek ve milletin iradesinin temsil edildiği parlamentoda e, görevli olan bir başkan vekili olarak da ziyaret ederek bu anlamı ve bu e, talebimizi buradan iletmek için geldik. Ee, Sayın Can Atalay e, şunu söyledi. E, cezaevinden çıkar çıkmaz ki kesinlikle hukuken de anayasal haklarını kullanarak da buradan çıkması, derhal çıkması, tahliye edilmesi gerekiyor. E, yapacağı ilk iş cezaevinden çıkacak ve çantasını dahi açmadan direkt Hatay'a gidecek. Hataylı yurttaşlarımızla buluşacağını ifade etti ve buradan da Hataylı hemşehrilerine selamlarımızı iletmemizi istedi.
Ben Mustafa Atalay, Can Atalay'ın babası. Adli, e, Gezi e, davasının yargı sürecinden bahsetmek istiyorum. E, Gezi davası iki defa beraatle e, neticelendi. İkinci beraat e, Gezi davasında istinafta bozuldu. Yargıtay'da da e, yine Gezi eylemlerinde çarşı e, grubunun davası vardı ve Yargıtay e, Gezi e, davasıyla çarşı davasının birleştirilmesini ve davanın böyle yürütülmesini istedi. E, da, bir alelacele birleştirildi. E, o süreci biliyoruz. Birleştirme yazısını yazan yargıç sonra görevli olarak o yazı yazılan mahkemeye gitti ve kendi yazdığı yazıyı onaylayarak e, davayı birleştirdi. Sonra e, dava e, Gezi ile şeyle çarşıyla Gezi birleştirildi. Dava devam etti. Fakat e, birkaç duruşma sonra zannedersem dördüncü, beşinci duruşmada alelacele e, çarşı davası tekrar e, ayrıldı. E, Gezi davası devam e, ettirildi. E, bu e, şeyde e, çok hızlı hareket edildi. Hiçbir delil e, incelenmedi. E, ceza verilen e, arkadaşlarımıza ve oğluma e, hiçbir soru sorulmadı e, ve e, belli bir yerden aldıkları emiri e, yerine getirdiler. Mahkeme heyetinden de e, bahsetmek isterim. E, Bunlar başkanın haricinde e, bunlardan birisi e, bu A K P'li avukatların ve parti üyesi olan avukatların yargıç yapılmasıyla başlanmıştır. Bu kişi Samsun'a bağlı bir ilçede belediyede hukuk danışmanlığı yapar, yaparken aynı zamanda da A K P'de de çalışmıştır. Eşini muvazaalı bir şekilde on beş Temmuz darbe girişiminden sonra kendi akrabalarını Bir ihbar, ihbar mekanizmasıyla e, bulunmuştur. Ve de bu yargıç e, e, sosyal medyada e, Recep Tayyip Erdoğan'a e, güzellemeler yazmış bir e, kişidir. E, davanın e, dava ikiye karşı bir ceza alınmıştı. Kavala'ya müebbet hapis, diğer e, yedi e, arkadaşımıza da e, on sekiz yıl e, alınmıştır. Bunu, bu yargıçlardan birisi e, çok kesin şöyle e, söylemiştir. E, bu davada delil yok, delil sayılsa bile kanıt yok diye. Fakat buna rağmen e, ceza e, verilmiştir. E, bu Yargıtay'ın ve kamuoyunun bu bilgilere e, e, bilgi sahibi olması için bu açıklamayı yaptım. E, Can özelinde de e, millet iradesine e, hem meclis başkanının e, hem de Yargıtay'daki e, yargıçların e, saygı göstermesini talep ediyorum ve Can'ın bir an evvel serbest bırakılmasını istiyorum ve bu ceza verilen arkadaşlarımızın da cezalarının bozularak beraatlerinin olmasını gerektiğini söylüyorum. Teşekkür ediyorum.